Slot Vanga kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni bir sizden gelenler serisiyle birlikteyiz. İlk oyunumuz Sweet Bonanza. Yavuz göndermiş bunu. Çok çok selam olsun. 16 liralık bir betle başlamış ve bakalım ne kazanmış. Hiçbir şey gelmiyor sanki ya. Yanlış oyunu mu açtık, ne yaptık? Geliyor gibi. Mavi şeker gelir mi? Geldi. Nice. Ama çarpan yok. Hala çarpan yok. Yok. Gelmedi. Aha, uzatma geldi. Gayet güzel. Sizlerde keyifler nasıl arkadaşlar? Umarım her şey yolundadır. Umarım ceplerinizi doldurmaya, kasalarınızı katlamaya devam ediyorsunuzdur. Oy, bu güzel oldu. Oy, bu çok daha güzel oldu. Pembe şeker gelince işin rengi değişti. Tek turda takla kazancı 16.252 lira. 1000 çarpan. 1000 katı tek turda. Satın alım mı yoksa farmdan mı girdi bilmiyorum ama iki şekilde de çok çok iyi. Satın alım olsa 1600 lira vermiştir. 16.000 alıyor. Satın alım değilse zaten daha da güzel. Devamı gelir mi? 3 çarpan da çok dandik oldu ya az önceki takla kazancına. Sweet Bonanza da genellikle böyle yapıyor. Bir tane ödüyor arada. Sonra konuyu kapatıyor. Sıradaki oyunla devam edelim bakalım neler varmış. Ve geldik Tanju'dan Gates of Olympus'a. Hadi bakalım. Burada da güzel bir şeyler yakalamıştır diye düşünüyorum. Bu aralar zaten acayip max win oluyor. Bu da max win gibi. 5000 olsa 50.000 lira yapar. 50.000 mi yapıyor? Yanlış mı hesapladım? Aynen 50.000 yapıyor. Oy. Şu dededen şu olayları ben de görmek istiyorum ya. Satın alım mıydı acaba? Tanju yazar mısın yorumlara? Satın alım mıydı yoksa farmdan mı girdim? Farmdan vermez böyle bir şey ya. Baksana ya. Sol taraftaki çarpana bak. 1000. 1005. Fena fena. Çok güzel ya. Yani Oynadığımız siteler yorumlar kısmında sabitler arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla üyeliklerinizi oluşturup oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Bu tarz kazançlar garanti değil ama neden olmasın? Bak hala sürekli hadi. Yüzlük patlar mı burada? Patladı vallahi. Oy. Tamam, bitti oyun. Oyun kapandı. Oyun kapandı. Oyun burada bitmiştir. Boşu boşuna takla kazancına gerek yok. Oyun burada kapandı. Bitti gitti. Maxim. Tebrikler. Gerçekten tebrikler. Umarım bizlere de denk gelir. 50.000. Hadi bakalım. Sıradaki oyunla devam. Yine 16 liralık bir Sweet Bonanza daha ama bu birazcık daha farklı bir oyun, farklı bir kazanç. Nice'la başlattı bakalım. Bu ne ödeyecek acaba? Oy pembe şeker. Çarpan 10 çarpan düşük be. Bir 50 bırak, 20 bıraktı. 20 de güzel. 20 de güzel. Ne yapıyor? 3435 lira. Çok tatlı ya. Sizler de replaylerinizi Telegram'dan iletebilirsiniz arkadaşlar. Telegram kanalımız aktif. Telegram'da hem bu tarz kazançlarımızı paylaşıyoruz hem de oyunlarla ilgili sohbetler, muhabbetler ediyoruz. Telegram linkini de yorumlarda bulabilirsiniz. Telegram'ı mutlaka bekliyoruz. Ayrıca Telegram'da nakit ödüllü etkinliklerimiz mevcuttur. Kazançlarımızı paylaşıyoruz arkadaşlar. Sizleri de bekleriz. Haydi. 4000 lira için miydi? Ay 50. Ay kalpler patladı. Bu ne? Oho. Bu çok güzel oldu işte. Kalpler kalpler. Kalpler kalpten götürür ya böyle. Bu nedir ya? Çok iyisin be. Ve 16.000 de buradan geldi. 1000x'ten fazla vermiyor ya. Gıcık oyun. Bir Sweet Bonanza'mız daha var. Devam videolara. Bu sefer 10 liralık bir bet. Hadi bakalım Sweet neler ödemiş. Sweet bu aralar ödüyor yani. Bu da aklınızda olsun arkadaşlar. Balıkçılar da ödüyor. Sweet de ödüyor. Nedendir? Bilinmez tabii. Bu kadar ödedikten sonra yarın öbür gün geri alır. Onu da hatırlatmasını yapmış olayım. Uzatma mı gelecek acaba? Oha! Ohohoho! Oy! 50, 12, 6.
21.000. Vay be arkadaş. Oy 100x gitti. Yani 100x'in gittiğine üzülmediğimiz tek replay bu olabilir. Çok iyi be. Gerçekten çok iyi. Kaç oldu bu? 2000 katı mı oldu? 20.000 katı oldu. Ne oldu? 2000 katı oldu. Bir şeyler oldu. 1000 liralık bir satın alım olsa 21 katını almış oluyor. Çok iyi ya gerçekten. Herkese böyle arada bir tane denk gelmesi lazım. Hadi bakalım sıradaki oyuna devam edelim. Hop, en sevdiklerimizden Bigger Bass Bonanza. Bunu da Emrah gönderdi. Emrah'a da çok çok selam olsun. Bol bol gönderiyor. Bol bol kazanıyor. Şansı da bizlere bulaşıyor ara ara. Telegram kanalına mutlaka bekliyoruz arkadaşlar. Bu arada kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmuyorsunuz. Bakalım Bigger Bass 24 liraya ne ödemiş? Bu oyunda biliyorsunuz ki satın alım yok. Yani 2400 liralık bir oyun değil bu. 24 TL'ye denk gelen bir oyun. Onu da es geçmemek lazım. Yani izlerken onu değerlendirin. Yani 2400 lira ödemiş de işte bu kadar kazanmış değil. Sadece 24 TL'ye bu rakamları almış. Hadi. Hop. Parayla beraber çek. Parasız çektim. Olsun. 120, 120, 120, 120. Güzel. 20 katı. Bir de şuradan aldı. 48 aldı galiba buradan. Yok, 24 almış. 504 lira. 2x'e zaten girdiği için bunlar birazcık ekstrası oluyor. Bakalım. Bigger Bass'i bu arada ben farklı seviyorum yani. En son bana çok güzel bir ödeme yaptı. O gün bugündür oynamıyorum. Çünkü genellikle öyle çok yüksek ödemeler yapınca oyun devamında vermiyor. Ulan boş balıkçı attı ya. Boşaltmayaydın iyiydi. Boşaltmasaydın iyi olurdu. Heh, şöyle birazcık. Ay burada sağ altta büyük bir tane balık kaçtı. O neydi ya? Güzel. Ama hala daha çok düşük gidiyor ya. 50x falan oldu herhalde. Hadi 3x'e gir. 3x'e bir tanecik balıkçı kaldı. Geldi. Kancayla geldi. Bu ikinci kanca oluyor.
Pragmatic Play bu aralar birazcık daha muslukları açtı sanırım. Çünkü son zamanlarda çok fazla farklı sağlayıcılara yönelme mevcuttu. O yüzden olsa gerek diyorum. Pragmatic ara ara ödemelerini arttırdı. Aha, bir tane de fazladan verdi. Gayet güzel. 1680 de buradan geldi. Çok tatlı. Hadi bakalım. Haydi. Son spin'de bir tane daha atsaydı 10x'e gider mi bu oyun ya? Bence gitmesi lazım artık. Şu ödemeden sonrasında gitmesi lazım yani. Bu kadar açıksa devamı da gelir. İlk 3 çarpan geldi. Ne kadar lazım? 2 tane daha lazım. 2 tanecik daha gelirse 10x'teyiz. Hadi lan. Buraya bir kanca atsa var ya ne öder ha. Balıklar büyük geliyor ama balıkçı yok. Baksana 240, 360 falan geldi kanca. Oha ne kancaymış ya. Ama 240'lar 360'lar yok burada. Olsun, hiç yoktan iyidir. Son bir tane daha kaldı. Orada 10x'e gider bu oyun. Haydi. 7236 lira oldu şu anda. 10x'e de girdik. Harikasın sen ya. Bigger'ın para sayma sesi diğer oyunlardan daha tatlı geliyor bana. Ne Gates of Olympus ne Sweet Bonanza bu balıkçı oyunlarındaki hazzı vermiyor yani. Ölen bir tane daha atsaydın tamam girdin 3x'e de şey 10x'e. Bir tane daha atsa fena olmazdı. 7440 lira almış. Şu anda 10x'te çok sağlam bir şeyler vurması lazım ki oyun şahlansın. İşte böyle. Dönmüş 6000 lira. Hohoho, çok güzel be. Bak burada 10 balığın 10 balıkçının attığını tek turda vurdu. Hadi bir tane daha. Oy, bu o kadar yüksek değil ama gene de güzel, 2800. 100 110 120 çarpan falan oluyor bu da. Çok iyi ya. Yani şu oyun 10x'e gittim işte. Şöyle bir iki tur koyduğunda ödüyor arkadaşlar. Telegram'da dediğim gibi oyunlarla ilgili tüyolarımız, taktiklerimiz mevcuttur. Telegram'ı mutlaka bekliyoruz arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olun. Varsa güzel kazançlarınız, replayleriniz sizler de Telegram'dan gönderin. Yayınlayalım arkadaşlar. Bugünlük bizden bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.